Türkiye ve İtalya, ikili işbirliğini derinleştirmekte kararlı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İtalya'ya gerçekleştirdiği resmi ziyaretin ardından yurda dönüşünde gazetecilerle gerçekleştirdiği basın toplantısında, ziyaretin detaylarını ve elde edilen kazanımları değerlendirdi. Erdoğan, İtalya ile ikili ilişkilerin güçlendirilmesinin önemine vurgu yaparak, çeşitli alanlarda 10'dan fazla mutabakat zaptı imzalandığını açıkladı. Siyasi Gelişmeler Analizi programımıza hoş geldiniz. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 30 Nisan sabahı İtalya ziyareti sonrası Türkiye'ye dönüşünde gazetecilerle bir araya geldi ve söz konusu ziyaretle ilgili soruları yanıtladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve İtalya arasında ikili ilişkiler ile bölgesel ve küresel meselelerin ele alınması için önemli bir fırsat oluştuğunu belirterek, 4. Türkiye-İtalya Hükümetler Arası Zirvesi, İtalya Başbakanı Sayın Giorgia Meloni ile ortak başkanlıkta ve ilgili bakanların katılımıyla gerçekleştirildi. Bu zirvede çeşitli alanlarda işbirliğini derinleştirmeye yönelik önemli kararlar alındı, dedi. Erdoğan, iki ülke iş dünyasının geniş katılımıyla düzenlenen ekonomik forumun da verimli geçtiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı, savunma sanayi başta olmak üzere çeşitli sektörlerde Türk ve İtalyan şirketleri arasında 10'un üzerinde mutabakat zaptı ve anlaşmanın imzalandığını belirterek, savunma sanayi alanında faaliyet gösteren şirketlerin katılımıyla özel bir program da düzenlendi. Bu alandaki işbirliklerini daha da ileriye taşımak istiyoruz. Son yıllarda somut projelerle güçlenen bu işbirliğini, yeni ortaklıklarla daha da geliştirmeyi hedefliyoruz, diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Baykar'ın İtalyan şirketlerle yürüttüğü işbirliklerine de değinerek, Baykar'ın bu süreci Leonardo firmasıyla imzaladığı bir protokol ile sürdürdüğünü ifade etti. Erdoğan, Başbakan Meloni ile gerçekleştirdikleri görüşmede, ikili ticaret hacmini 30 milyar dolardan 40 milyar dolara çıkarma hedefini belirlediklerini söyledi. Bakanlarımızın takibi ve iki ülke iş insanları arasındaki temaslarla bu hedefe en kısa sürede ulaşacağımıza inanıyorum, dedi. Cumhurbaşkanı ayrıca ikili ilişkilerin güçlendirilmesi amacıyla toplamda 11 işbirliği belgesinin imzalandığını ve zirvenin sonunda ortak bildiri yayımlandığını belirtti.